Kafa Topu Eken'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte farklı karakterlerle maçlar atacağız. Tabii ki bu karakterlerin en başında Flashpunk geliyor. Sonrasında Uzay Lordu ve sonrasında da Yeraltı Kralı'yla maçlar atacağız arkadaşlar. Tabii ki en yüksek performansı büyük ihtimalle Flashpunk'ta sergileyeceğim. Çünkü güç olarak diğerlerinden daha yüksek bir güçte. İkinci olarak en güçlü karakterimiz Uzay Lordu ve son olarak da Yeraltı Kralı arkadaşlar. Öncelikle Flashpunk'la hemen başlayalım maçımıza. Haydi bakalım. Evet, yani normalde cumartesi günleri video atmıyordum arkadaşlar. Fakat bu son hafta YouTube'u bayağı bir boşlamış bulundum. Çünkü sınavlarım vardı. Onlarla ilgilenmek zorundaydım arkadaşlar. O yüzden dedim cumartesi günü de olsa bir tane video atayım. Güzel olur. Haftaya daha güzel videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. İlk maçımızı atıyoruz. Az daha gol yiyorduk. Flashpunk vs Flashpunk gayet dengeli bir maç olacağa benziyor. Saçma sapan bir gol yedik. Rakibimizin antrenörü destansı bu arada. Oyunda çok hafif bir donma var. Telefon baksana ya, 2x'i bile dodge'layamadık arkadaşlar. Gerçekten oyunda bu donmayla gerçekten maç atamıyorum şu anda. Bakalım neler olacak. Maç 5-0 oldu. Evet, 5-1 yaptık. Özeller açıldı. Biz de özellerimizi birazdan kullanacağız. Ama şu 2x'i dodge'layamamam çok kötü oldu ya. 2x'i bir dodge'lasaydık çok güzel olabilirdi. Sıkıntı yok. Daha özel kullanmadan maçı 5-3 yaptık. Artık biz de özellerimizi kullanmaya başlayalım. Şöyle abi, bu donma nedir ama ya. Üf. Arkadaşlar donmayı görüyorsunuz değil mi? Yani telefon kaynaklı mı bilmiyorum ama evet, 3x'imizi attık. Devam ediyoruz. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gerçekten inanılmaz ya. Biz de 3x attık. Maç 11'e 9. Haydi bakalım. Rakibin özeller bitti. 11'e 10 oldu. Şöyle bir şey yapalım. Maçı kaybetmesek bari ya. 11'e 11. Tamam, donma yavaş yavaş geçti arkadaşlar. Bir de şöyle büyük. Oo, büyük kaleyi de atamadık. Yerden güzel bir gol atalım. Maç 13'e 12. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Onu da atalım. Mükemmel. 13'e 13. 32 saniye var. Maalesef ki kurtaramadım. Yerden güzel bir gol. Yerden atamadık ama havadan güzel bir gol attık. Şöyle biraz geride duracağım. Hep golleri zaten ilk başlarda <laughs> yedik. Kötü oldu o yüzden. Yerden güzel bir gol. Yerden atamadık. Havadan attık. Maçın skoru bu arada 15'e 15 gerçekten. Ya şu tarzda iki kere gol yedim var ya, şu an kafayı yiyeceğim ya.
Hep aynı şekilde yedim golleri. 16'ya 16 oldu maç. Bakalım neler olacak. 17-16, 15 saniye var. Yerden güzel bir gol. 17-17, 13 saniye var. Bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 18'e 17 ve topu da dondurduğumuzda sanırım süre şey olacak. Yani arkadaşlar bu taktik, buna yapacak bir şey yok. Rakip küfür emojisi atıyor ama yani o da özellerini kullandı. Ben de özellerimi kullandım. Yani top dondurmada bir taktik ve özel güçtür. Ama buna yapacak bir şey yok. Evet, Flashpunk'ımızla maçımızı attık. Yani güç belada olsa maçımızı kazandık. 18'e 17 bitti maç. İlginç bir şekilde. Yani rakibin küfür emojisi atma sebebi bildiğimiz üzere neden? Top dondurduğum için. Yani bu da bir özel güçtür. Yani bu da bir taktiktir. Buna yapacak bir şey yok. O özeller açıldıktan sonra özelleri nasıl kullanılması gerektiği artık bana kalmış. Yani ilk özel açan da rakipti zaten. 2x'lerini dodge'layamadık hatta. Şu donma sıkıntısı bitirdi beni yani o maçta. O yüzden bayağı saçma sapan goller yedik. Ama maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi diğer bir karakterimizle maçımızı atıyoruz. Uzaylı ordumuzla bakalım neler yapacağız. Umarım yine donma olmaz. Öyle ümit ediyorum. Telefonu çok yakın bir zamanda değiştireceğim arkadaşlar. Sanırım telefondan kaynaklı donmalar oluyor. Yani eskiden <laughs> internet kaynaklı oluyordu donmalar. İnterneti düzelttik. Bu sefer de telefon kaynaklı olmaya başladı. Bakalım telefonda düzeltince bu sefer donmanın kaynağı ne olacak? Göreceğiz. Başla. Haydi bakalım. Evet, maç 1-0. Şöyle yerden güzel bir gol. Oo, yerden atamadık. Çok kötü oldu. Maç 2-0 arkadaşlar. Yerden tamamdır. 2-1 yaptık. Beraberliği yakalayacağız. Yerden çok kötü oldu. Maç 3-1, 78 saniye var. 3-2. Rakip çok zıplıyor. O yüzden biz bu rakibi yerden güzel goller atabiliriz diye düşünüyorum. Aynı bu şekilde maç 3-3. Hayır. 4-3. Çok yavaş kalıyorum ya. Bir hafta adam akıllı oynamadım ya oyunu. Köreldik yani direkt bu oyunu. Az bir şey bir bıraktım mı direkt köreliyor insan. Maç 5-4. 60 saniye var. 6-4. Aman ya Rabbim. Ama donma şu anlık yok arkadaşlar. Tek güzel olan şey bu şu an için. <laughs> Yani oyun bir de bizi inatla sağ tarafa atıyor ya. Kafayı yemek üzereyim ya. Hani bir videoda ters gidebilecek her şey ters gider mi? Gerçekten inanılmaz. 8'e 6. Haydi bakalım neler olacak. Hadi onu atalım. Yerden, oradan aslında yerden atamayacağımız belli bir şeydi de. Neyse bakalım 9-6. 10'a 6. Biz bu maçı vereceğiz arkadaşlar anlaşılan. Gerçekten vereceğiz yani. Ama eğlenceli bir maç oluyor yine. 30 saniye var.
Rakip durmadan zıplıyor. Hani makro değil. Makro olduğunu zannetmiyorum ama 3 parmak veya 4 parmak oyuncusu olabilir diye düşünüyorum. 12'ye 7, son 20 saniye. Haydi bakalım. <laughs> Evet, 13'e 7 arkadaşlar, biz bu maçı vereceğiz anlaşılan. Yani Flashbank'tan başka bir karaktere geçince psikolojim bozuluyor benim. Oynayamıyorum. Oyun bir de sağ tarafa attı. 12'ye 12 saniye var ve 15'e 8. Adam 2'ye katladı skoru resmen. Evet, 2'ye tam katlattırdığımıza göre maçtan çıkabiliriz arkadaşlar. Yani yapacak gerçekten bir şeyim yoktu. Diğer bir karakterimize geçelim. Yani Flashbang haricinde karakterle gerçekten oynayamamaya başladım. Şu uzay lordunu artık bir 6. seviye yapsak çok güzel olacak. Yeraltı kralına geçiyoruz. Bakalım yeraltı kralında neler yapabileceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, yani yeraltı kralı uzay lordundan daha düşük güçte. En azından oyun beni sol tarafa atsın. Başka bir şey istemiyorum ya. Lütfen. Abi ben kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Hep bir de var ya, videoda oluyor bu tarz şeyler ha. Gerçekten. Hani oyun diyor, o diyor Tufan video açmış. Hemen bütün işlerini ters gidecek şekilde ayarlayalım. <laughs> Rakibe bak, rakibe durmadan sus işareti yapıp duruyor. Kankam oyna işte oyunun. Ne gerek var böyle sus işaretine, küfür emojisine, öğren de gele. Yani <laughs> bu oyun açıldığından beri böyle arkadaşlar ya. Adamlar, yani herkes için demiyorum tabii ki de. Yani çok garip insanlar geliyor. Mesela adamı tanımıyorum, etmiyorum. Adam oyuna başlar başlamaz küfür emojisiyle başlıyor ya. Maç bitene kadar da devam ediyor. Yani var bu tarz insanlar, yapacak bir şey yok. Evet, şu farkı artık açalım değil mi? Evet. Aa, o nasıl girmez? Kafayı bak ne dedim? Bu sefer de öğrendi gel attı. Maç 3'e 1 arkadaşlar. Bak bak bak. Evet, ters yönü geçsin. Sonra atacağım. Oo, az daha biz yiyorduk onu. Hayır, çok saçma oldu. Maç 3-2. Kankam sen mi ben mi? Haydi bakalım. <laughs> Evet. Rakip şu an kudurdu gerçekten. Özellerini bayağı saçma kullandı çünkü. 7'ye 2. Yani ben özel açmayacaktım arkadaşlar. Yani rakip her zaman zaten öyle yapıyorum da rakip açmadığı sürece açmamaya çalışıyorum özel. Yani çok nadirdir yani rakip açmadan benim özel açtım. Yani o özel açınca mecbur olarak artık biz de açtık. Yapacak bir şey yok. Yani adamın bizi yenmesini oturup seyredemem ben burada. O şekilde bazı arkadaşlarımız çünkü sen niye özel açıyorsun falan diye kızıyorlar. Yani bilemiyorum. <laughs> Evet, top sepetimiz doldu. Uzaylı orduyla kazanamadık ama yeraltı kralımızla kazandık. Ödüllerimizi aldık arkadaşlar. İsterseniz videoyu kapatmadan bir flash punk daha mı yapsak ya? Arkadaşlar aslında videoyu flash punk yapmayalım şimdilik ama bundan sonra daha fazla maç videoları atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bol bol maç videoları gelecek. Çünkü gerçekten çok fazla isteniliyor maç videoları. Oyunda da zaten eskisi kadar bir yenilik olmadığı için yani yeni tarzda bir içerik üretmek benim için çok zorlaştı. Maç atarız arkadaşlar. Hem sizin de yani çoğu kişinin de isteği bu yönde oluyor. Artık videolarımızda maçlar atmaya devam edeceğiz. Yani şu güzelim uzaylı ordunu da bir 6. 7. seviye yapabilirsek çok daha güzel olacak. Bunun için de bayağı bir elmas kasmamız gerekiyor. Bakalım artık ne zaman yapabilirsek. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.